112 kere çevirdim. Az değil ya. Ay! Helalsin. Uy. Oo, olmadı ama. Bayram geldi çok sallanıyor. Hayır. Bir dakika kardeşim, orada durma. Sakin. Gösterme oğlum kafanı. Hepinize selamlar gençler, ben Salih. Yepyeni bir Free Fire serisiyle karşınızdayım. Canlarım, ciğerlerim, nasılsınız, iyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Öncelikle hepimizin bayramı mübarek olsun. Biliyorsunuz bugün bayram, yani bayramın ilk günü ben bu videoyu atmış olacağım. Arkadaşlar bugün oyuna yeni gelen M1887 kum fırtınası parıltısı, yani oyunun en iyi M1887'si, özelliğine baktığım zaman zaten anlaşılıyor. Hasar 2, doldurma hızı 1. Yani oyunun en iyi M1887'si diyebilirim. Arkadaşlar YouTube, TikTok ve Instagram kanallarımı takip etmeyi unutmayın. Özellikle YouTube ve Instagram kanallarımı takip etmiyorsunuz ve bu beni çok üzüyor canlarım, ciğerlerim. 5000 takipçiye özel çok güzel bir çekilişimiz olacak. Çekilişlerden haberdar olabilmek için videomun açıklamasına bıraktığım Instagram ve TikTok kanallarımı takip etmeyi unutmayın canlarım. Laf fazla uzatmadan videoya geçelim. Arkadaşlar geliş animasyonu çok acayip bir şey. Piramit gibi bir şeye gökten bir şey düşüyor. İşte bilmem bir şeyler oluyor saçma sapan. Arkadaşlar şimdi buranın mantığı çok basit. Buradan bir tane bir şeyi çıkartmak istiyorsanız, şu iki silahtan birisini garanti çıkartmak istiyorsan en az 200 tane çevirmem gerekiyor. 30 elmastan başlıyorum canlarım. Ya Allah bismillah. Abi de tek atmamız yok mu? Yok yok. Nereden tek atıyorsun kardeşim sen ya? Ya Allah bismillah. 2x parça. Şu an 6002 elmasımız var. Bakalım kaçta çıkacak arkadaşlar. Ya Allah bismillah. Abi şöyle bir tanesini ver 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 ver. Bir tanesini ver. Basite çıkacak bir silaha benzemiyor ama arkadaşlar şansımızı zorlayacağım. 20 parça nasıl artı 20 veriyor ya? Niye böyle yapıyor? Aa, böyle hızlı hızlı geçiyoruz ama olmuyor arkadaşlar. Olmuyor abi ya. Ya Allah. Ya hak. Bir tanesini verirsin be. Abi hep tekli verdi ya. Bir tane ikili verdi. Bu çark bu arada bayağı bir sıkıntı ya. Abi bakar mısın? Hep tekli veriyor. Hep ikili tekli ikili tekli onlu verdi bir tane. Ha. Sonunda onlu verdin ya. Ya Allah. Abi yok yani. Bir de sonda çıkacak ya. Kesin sonda çıkacak. 68 kere çevirdik şu an. Yani büyük ihtimalle sonda çıkacak. Abi yok yok. Abi şöyle hızlı hızlı basacağım. Hızlı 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 hızlı. Seri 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 seri. Seri abi, bir tanesine tek atamaz mıyız be? Allah Allah. Kardeşim niye böyle yapıyorsun ya? Ama bu arada buradan hiçbir silah çıkartamazsak bile yani şuradan bir tane silahı alabiliriz bu arada. Çıkarsın kardeşim. Abi şöyle bir tane gelsin, yapma gözünü seveyim be. 100 kere çevirdim lan. 112 kere çevirdim. Yani 112 ya, az değil ya. Ay! Anasını tek attık. Tek attık lan.
Helalsin. Abi şimdi şöyle bir sıkıntımız var. Buna tek attık ya. Yani en azından şu an sıfırlandı ve bundan kurtulduk. 6000 elmas basıp da bunu alabilmek vardı. O yüzden tehlikeliydi. Buradan rahat iki tane silah alıp çıkacağım ben. İki tane silah almadan çıkmam abi. Bak bunun özelliği de bu arada baya baya iyi. Bakar mısın ya? Doldurması 2, ateş hızı 1. Bunun hasar 1, ateş hızı 1. Böyle olması çok çok daha iyi. Hareket hızını düşürmüş. Hareket hızını düşürmesi bence daha daha iyi. Çünkü zıpladığınız zaman daha yavaş zıplarsınız. Adamı daha kolay vurursunuz bence mantıken. Ben bu silahı çıkaramazsam bir şey diyeyim mi? Bir dahaki videoda çıkaracağım. Videolarımı birleştiririm. Ne yaparım ben de bilmiyorum ama eğer bu silahı çıkartamazsak bir dahaki videoda çıkartmak zorunda kalacağım gençler. Abi bu silahı ben çıkartmadan gitmiyorum bir yere. Ya Allah bismillah. Kardeşim ver be, ver be, ver be, ver be. Hadi verirsin abi. Abi bak 1800 elmasımız var. Yapma gözünü seveyim ya. Sen yapma. Garena sen yapma kardeşim. Yapma be. Verirsin. Abi vermiyor musun ya? Sen ne yapıyorsun böyle ya? 266 parçamız oldu arkadaşlar. Abi joker hakkım falan da yok yani. Böyle joker hakkım olsa, joker kartım olsa bir tanesini böyle kullanabilsem. Efso bir şey olurdu ya. Yok yok. Arkadaşlar. Abi unut unut. Ben bunu unutuyorum abi. Hadi be kardeşim. Yapma gözünü seveyim. Ya abi bir tanesine bak. Bari şu çıksın ya. Ama o çıkarsa olmaz arkadaşlar. Hadi kardeşim verirsin ha bak abi. Tamam arkadaşlar, bunu bu videoda alamayacağım ben netleşti yani. Bunu bu videoda hayatta alamam yani. Bunu bu videoda alma ihtimalim %0. Canlarım ciğerlerim bakın bu sizin için. Benim kanalıma abone olanlar için, takip edenler için. Beni gerçekten severek izleyenlere söylüyorum. Onlar zaten beni takip etmiştir ama takip etmeyenler de var. Onlar beni şu an bir takip etsin. TV'den izleyenler de telefonu açıp takip ederseler çok çok ama çok mutlu olurum canlarım. İnşallah takip etmişsinizdir. Abi bu son 300'lü elmas beni takip edenler için. Ya Allah bismillah. Yapma be. Bizim yüzümüzü kara çıkartma. Abi ya ama güzel verdi bu arada. 29 parça verdi yani. Normalde hep 20 19 falan veriyor. 10, hatta 10 falan 13 falan veriyor. Bu ne ya, ben bunu çözemedim ha. Yani yalandan yere bunu almayalım. Yok abi bu herhalde tekli çevirme. Yani bunu ben çözemedim ne olduğunu. Bir tane alsam mı lan? Ya Allah bismillah. İnşallah yanlış bir şey yapmadık. Aa abi bu ne anasını satayım? Bir çevirme miymiş? Tüh ya. Bilseydim almazdım ha. Yani onu bir tane jetona çevirdiğimizi düşünün. Saçmalık ya. Arkadaşlar bunu sakın almayın. Bak şu an sinir oldum ona. Neyse buradan hangi silahı alabiliriz? Abi şimdilik bunu alalım. Abi efsane değil mi ya? Arkadaşlar elmasları güzel sıfırladık. 6000 elmas buna gitti abi. Değer miydi arkadaşlar? Neyse sağlık olsun. Lan. Lan. Ay abi.
Yok abi yok yok ya, kafaya oynuyorum ben bot gibi. Oğlum bunlar da bot ya. Bomba atacak bana. Uy. Abi bu çifte işini ben denemez miyim? Çifteyi ben denemez miyim abi? Uy. Abi yok. Harbi diyorum efsane bir çifte ya.
Gel.
Bu çifte belki alacağımızdan daha iyidir ha. Mermi değişeyim kardeşim, bir saniye sakin ya. Az bana salar mısın? Dur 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 bir dakika bir dakika bir dakika, kit basayım. Öyle hemen yok ama kitim kalmamış ya. Yok varmış. Abi nereye gidiyor bu ya? Mouse da bug'a girdi. Uy abi yok yok, harbi diyorum bu da efso bir çifte ya. Şu benim diğer kullandığımdan kat kat daha iyi. Lan. Lan. Oğlum lan abi yapma be. Luizi. Lan Luizi ne yapıyorsun? Oğlum Luizi. UMP iyi gider burada. Ağaç kakanı da alacaktım ama geçti. Abi bunlar bot harbi ya. Helal olsun Luizi. Benim Luizi'me vurursun lan sen. Gel lan buraya. Gel oğlum. Hayırdır? Hayırdır kardeş? He? Hayırdır lan? Oo, olmadı ama. Olmuyor ama öyle yani ikiniz birden sıkıyorsunuz filan, birisi AFK rolü yapıyor. Olmuyor arkadaşlar. Yakıştıramadım. Luizi konuşuyor musun? Sen, he?
Konuşuyorum konuşuyorum.
Ne yapıyorsun?
Efendim abi.
Ne yapıyorsun diyorum. Ne yapıyorsun?
Abi.
He? Abi niye AFK duruyorsunuz ya? Anlamıyorum ki ya. Şimdi bir de bu çiftiyi deneyeceğim. Yeşil çiftiyi deneyelim bakalım. Yeşil çiftte de ne oluyor ne bitiyor abi. Karşıya da bot denilebilecek oyuncular geldi ama of. Sakin hacı abi, internetim mi yavaş benim ya? Niye buzu geçemiyorum? Bir dakika hacı abi. Bir tanesini bana ver. Neyse tamam, ikisi de bende hacı abi. Sakin. Ama sakin gelin abi, öyle hemen diye gelmeyin. Almam bir daha. Neredesin dostum? Dostum göster dostum. Neredesin? Dostum. Hey Michael gel buraya. Oo. Allah muhafaza ya. Göstersene dostum. Ama dur bir dakika bir dakika. Öyle öyle taramak yok. Ben sana one shot oynuyorum ya. One shot oynuyorum. Sen beni nasıl öldürürsün ya? Ayıp denen bir şey var ya. İnsan utanır biraz.
Oo. Oo, ne oluyor, ne oluyor abi, ne oluyor, ne oluyor? Bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika, oynayamadım ama. Of of. Oğlum sen nesin lan? Hile. Kaçma, gel buraya. Abi kesin hile. Anasını satmayayım ben bunu ölürsem var ya. Hile kullanıyor ya. Abi ne açtın? Ne açtın birader? Söyle bize. Lan. Lan. Uy. 111 111 7. Yok böyle bir şey. Hile mi açtın? Ne yaptın kardeşim? Gel bakayım ya. Ne oluyor orada? Of. Abi bu silahlar harbi diyorum, bu silahlarda niyeyse kafa gidiyor ya. Bu silahlarda bir şey var yani arkadaşlar. Yok abi harbi diyorum. Aa dur dur bir dakika bir dakika bir dakika bir dakika. Bir saniye, anasını satmayayım dur. Abi yapma gözünü seveyim ya. Nereden o üstü aşağı nasıl çektim haberim yok. Yumruk atıyor bir de, baksana şuna ya. Ayıp lan. Ulan Cemre. Ulan Cemre. Siz benim kardeşimi vurdunuz ama bunun cezası ne olur diye düşündünüz mü acaba abi? Oo, benim AFK kardeşimi vurursun sen ha. Lan. Bir dakika kardeşim, orada durma. Sakin. Gösterme oğlum kafanı ya. Gösterme dedim ben sana ama. Ben seni uyardım göstermeyeceksin diye. Ayıp denen bir şey bence. Lan takıldı, mouse takıldı. Vallahi mouse takıldı ya. Harbi diyorum mouse takıldı, anasını satmayayım. Allah cezanı alsın ya. Oho, mouse takıldı ya. Yok böyle bir şey. Sıkıntı yok abi, sıkıntı yok. Hallederiz. Hallederiz abi. Problem yok. Şimdi beni alanda göreyim sizi oğlum. Bir dakika abi, bir saniye. Sakin. Öyle bomba falan atıyorsun ama olmuyor yani. Yakışmıyor sana. Dur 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 dur, bir dakika bir dakika bir dakika bir dakika. Bir dakika. İkiniz birden gelmeyin oğlum. Tek tek gelin. İkiniz birden gelirseniz birinizi alırım bak ona göre ha. Lan aşağı mı indin sen? Abi kafa atmaya çalıştım. Body gitti ya. Eyvallah kardeşim eyvallah. Adam bir de bahşiş atıyor bana 50 lira. 50 lira. Teşekkür ederim. Bu 50 lirayı al da git. Bugün eve erken git dedi bana. Videoyu erken kapat dedi arkadaşlar. Sakin ya. Sakin sakin, tamam. Tamam abi, en tehlikeli sizsiniz, anasını satmayayım. Anladım zaten. Tamam hacı abi, bu kadar tehlikeli olduğunuzu göstermenize gerek yok yani. Kör ettiniz, her türlü bombayı attınız, kullandınız yani. Her türlü deneyi benim üzerimde denediniz şu anda. Yani yapmadığınız bir şey kalmadı anasını satmayayım ya. Tamam hadi gelin bakayım. Gerçeklerle yüzleşme zamanı.
Evet, kafayı yersin. Sen de gel buraya. Aa, bir dakika bir dakika bir dakika bir dakika. Uzaktan sıkmak yasak. Uzaktan sıkmak yasak. Onu söylemeyi unutmuştum. Yakına gelip sıkmak serbest abi. Bak şimdi nasıl kafayı yiyorsun. Bir dakika, yemedi. Dur bir dakika, sakin. Sakin ama. Sakin, öyle vurmak yasak. Abi! Tüh ya. Tüh. Ama like hak etti arkadaşlar. Ne demişler? Dalga geçersen dalga bulursun. Dalga geçersen dalgaya kapılırsın. Lan Luizi. Oğlum ben bunlara çok saldım ya. 132 yedi. Sen de yersin. Dur dur bak ona da atacağım. Helal olsun. Uf abi o nasıl kafa, yapma gözünü seveyim ya. Luizi sen ne yaptın öyle? Gösterin kafalarınızı. Göster abi. Hop. Hop. Ne oluyor ne oluyor ne oluyor ne oluyor ne oluyor? Ne oluyor ya, ne oluyor ne oluyor orada? Ne oluyor abi ya? Ne yaptın sen öyle kardeşim? Evet canlarım ciğerlerim, bir videonun daha sonuna gelmiş bulunmaktayız ve sen halen daha beni takip etmedin. Abi oluyor mu yani? Sen beni takip etmeden nasıl olacak? Nasıl yapacağız biz? Sen beni takip etmeyeceksin de beni kim takip edecek kardeşim? Beni takip et, videoma yorum ve like at. Hepinizin bayramını tekrardan kutluyorum. Kendinize çok çok iyi bakın. 5000 takipçiye ulaştığım zaman efso bir çekiliş olacak. O yüzden 5000 takipçiye beni ulaştırın. Sonraki videolarda görüşmek dileğiyle. Kendinize çok çok iyi bakın. Hepinizin bayramı tekrardan mübarek olsun. Seviliyorsunuz. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.